Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Mart ayında sevgili balıkları neler bekliyormuş. 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Tam bir transformasyon. Yeni bir döngü. Eskiyi bitirip yeniye başlama. Ölüm kartı. Çoğu insan korkar ama yani ölüm kartı sanıldığı gibi ölüm kartı değildir arkadaşlar. Eskiyi bitirip yeniye başlama tam bir transformasyonu sembolize eder. Hayatımızdaki büyük bir değişikliği sembolize eder. Libidomuzun yüksekliğini, aynı zamanda bu dönem mirasla alakalı bir takım işlerle alakalı bir takım girişimler olabileceğini, bir takım işlerle uğraşacağımızı sembolize eder. Ve bu kart der ki sevgili balık, bu dönem bugün ve şimdiyi yaşa der. Bazı balık arkadaşlar için de ameliyatı sembolize eder ama ameliyat böyle yani evet normal bir ameliyat da olabilir veya şeyi de ameliyat olarak düşünebilirsiniz. Yani hani eski zamanlarda tabii ki de botoks veyahut işte nasıl diyeyim diş beyazlatmaydı, dişle alakalı bir şeylerdi veyahut işte dolgu, dudak dolgusu vesaire bunlar olmadığı için ameliyat olarak geçerdi. Ama yani bunları da ameliyat kategorisi gibi düşünebilirsiniz bu dönemde sevgili balıklar. Hadi bakalım ikinci kartımız. Kılıçların şövalyesi. Kılıçların şövalyesi de nedir? Bu dönem çok hareketli bir dönemi sembolize eder. Hedeflerinizi belirleyeceğiniz ve bu hedeflerinize dört nala hızlı bir şekilde hareket edeceğiniz dönemi sembolize eder ve sizi durdurmak isteyenin vay haline yıkıp geçeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Çabuk çözüm bulacağınız problemlerinize çabuk çözüm bulacağınız bir dönemi sembolize eder. Hızlı düşüneceğiniz bir dönemi sembolize eder ve durdurulamaz der bu kart aslında herhangi bir konuda. Eğer bu dönem kafaya bir şey takarsanız kesinlikle o hedefe ulaşacağınızı sembolize eder. Karşımızdaki kişinin karakterini entegre edersek ne diyebiliriz? 30-35 yaşları arasındadır. Devamlı bir hareket içindedir. Bu kişi cinsellikten korkar. Partnerinden çok kolay sıkılır. Çoğunlukla kariyerine odaklıdır. Hızlı düşünür, çabuk çözüm bulur. Ve bir şeyi kafaya taktı mı takar yani. O karakterde bir insandır. Ve çoğunlukla hava grubu ikizler, terazi ve kova der bu kart. Hadi bakalım üçüncü kartımız sevgili balıklar için.
Kılıçların, Allah Allah, kılıçların da kraliçesi çıktı bu sefer de. Çok özür diliyorum. Kılıçların kraliçesi de bu dönem duygusal olarak çok güçlü olacağınız bir dönemi sembolize eder. Der ki kalbinin kırılmasına asla izin vermeyeceğin bir dönem der. Bu dönem hayatınızda bir takım kargaşalar, karmaşıklıklar, böyle plansız olaylar vesaire gelişebilir. Tam bir böyle kaos havası oluşabilir hayatınızda bu dönemde. Birazcık öfkeli olabilirsiniz bazı olaylara karşı bu dönemde ve ne diyebiliriz? Cesur olacağınız bir dönem, kararlı olacağınız bir dönem ve acımasız derecede açık sözlü olacağınız bir dönem. O yüzden de kart aslında birazcık da uyarır, der ki konuştuklarına çok az bir şey dikkat et. Çünkü karşındaki kişinin kalbini kırabilirsin istemeden de olsa bu dönem der. Hadi bakalım dördüncü kartımız sevgili balıklar için. Oo, güçlü arkan. İkinci güçlü arkanımız çıktı. Bu da nedir? Güç kartı, strength tabi. Güç kartı ne diyebiliriz? Der ki hiçbir zaman imkansız şeyine kapılma. İmkansız düşüncesine kapılma. Çünkü sen düşündüğünden çok daha güçlüsün ve şu soruları bu dönem aklından at. Başarabilir miyim, yapabilir miyim, edebilir miyim? Hayır, başarabilirsin de yapabilirsin de bu dönemde. Kadınların gayet cazibeli, erkeklerin gayet karizmatik olacağı bir dönemi sembolize eder. Birazcık nasıl derler ona, nasıl diyebiliriz Türkçesi? Eleştiriye kapalı olabilirsiniz bu dönemde ve bu da insanlara birazcık hani çok egoist, kendini beğenmiş gibi gösterebilir sizi diğer insanlara. Eğer sanatla uğraşıyorsanız ekstradan, sanatla uğraşan insanlar için de ekstra iyidir. Çünkü aynı zamanda çok güzel yaratıcı fikirler ortaya atabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Ve aynı zamanda negatif olarak da psikolojik tecavüzü ve çok nadir de olsa, bu çoğunlukla kişisel bakımlarda, genel bakımlarla alakası olmuyor. Yani genel bakımlarda hiçbir zaman karşılaşmadım ama genel bakımlarda söyleyebilirim bunu. Aynı zamanda da fiziksel tecavüzü sembolize eder. Yani psikolojik tecavüz, toksik bir partneriniz vardır ve devamlı bir toksikliğe uğrayabilirsiniz bu dönemde. Veya iş yerinde bir toksikliğe uğrayabilirsiniz bu dönemde. İş yerinde bir baskı hissedebilirsiniz psikolojik olarak üzerinizde. Yani örnekler çoğaltılabilir.
Ve libidonuzun gayet yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder gene bu kartta ve iki güçlü arkan, iki güçlü arkanda da libido ile alakalı. Hadi bakalım sevgili balıklar. Beşinci kartımız sevgili balıklar için o. Kupaların ası. Kupaların ası da nedir sevgili balıklar? Bakın şurada 5 tane su çizgisi var, görüyor musunuz? Bu su çizgisi der ki 5 duyu organınla mutluluğu hissedeceksin. 5 duyu organınla. Ne diyebiliriz? Yeni duygular, manevi bir takım duygular oluşabilir içinizde bu dönemde. Bu karta aslında kaderin hediyesi kartı da denir. Evlilik teklifi, evlilik teklifini sembolize eder veya evlilikle alakalı artık ciddi bir takım konuşmalar geçeceğini sembolize eder partnerinizle aranızda. Yeni bir takım adımları sembolize eder. Karşılıklı sevgi ve saygıyı, ilişkide karşılıklı sevgi ve saygıyı sembolize eder. Yani eğer bir partneriniz yoksa bu dönem bulacağınız partnerinizle beraber karşılıklı olarak ilişkinizde sevgi ve saygının olacağını sembolize eder bu kart. Ve hayatınızda artık siyah çizginin bir son bulduğunu ve beyaz çizginin yavaş yavaş hayatınıza dahil olmaya başladığını sembolize eder. 3, 5. 6. kartımız sevgili balıklar için. Ay kartı. Bakayım 1, 2, 3. Tabii 3 tane iyi haber. İyi bir takım haberler alacağınız, hamilelikle alakalı bir takım haberler alacağınız veya sizin eğer bir takım çocuk istiyorsanız bu dönem hamilelikle alakalı bir takım nasıl diyeyim gelişmeler yaşayıp hayatınızda yani hamile olduğunuzun farkına varacağınız bir dönem ve gizli bir takım işlerin bu dönem açığa çıkabileceği veyahut da size net gibi gözüken fakat aslında işin gözüktüğü gibi işlerin o kadar net olmadığı, dumanlı olduğu bir dönemi sembolize eder. Annelik içgüdülerinizin de had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder sevgili balıklar için ay kartı.
Ha, aynı zamanda da unutmadan şunu da belirteyim. Ay kartı bir de der ki eğer karar vermek istiyorsan bir konuda lütfen ve lütfen acele etme. Der ki bir adım geriye çık, bir bak başka bir açıdan ve ondan sonra kararını ver. Acele etme çünkü bu dönem dumanlı bir dönem. Yani sana net gibi gözüküyor olabilir ama belki bu mesafeden net gözüküyordur. Bir çık bakalım, belki yani oralarda bir dumanlar, bir şeyler vardır, bir şeyler dönebiliyordur der. 3, 6, evet son kartımız sevgili balıklar için. Tılsımların üçlüsü. Tılsımların üçlüsü de nedir? Ekip çalışması, şanslı ortaklık, üretim, işte yükselme ve herhangi bir kursa yazılmak istiyorsanız bu dönemde tam zamanı yeni bir şeyler öğrenmek için, çünkü tılsımların üçlüsü. Bu dönem bir şeyler üretme ile alakalı bir takım girişimleriniz olabilir. Ortaklıkları sembolize eder, aynı zamanda ortak bir takım kararları sembolize eder. Evde veyahut da iş yerinde veyahut da oturduğunuz apartmanın dışı ile alakalı veya içi ile alakalı tadilat konusunda bir takım girişimleriniz ve görüşmeleriniz olabilir. Görüşme hani ne diyeyim, apartmanın dışına bir şey yapılacaktır. Hep beraber toplanıp bununla ilgili bir karar alırsınız veyahut kendi evinizle alakalı bir takım kararlar alırsınız. Tadilat ile alakalı veyahut bir şeyleri yenileme ile alakalı. Ve yavaş karttır arkadaşlar. Yani hemen pat diye olacak diye beklemeyin. Yavaş bir karttır. Eğitimde yükselmeyi sembolize eder. Yani bazı arkadaşlar bitirmiştir, doktora yapmak istiyordur. Bunun girişimi için bekliyordur. Şu an gayet güzel bir zaman olarak gözüküyor tılsımların üçlüsüne bakarak. Evet sevgili balıklar, sizler için Mart 2024 tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle ve pozitif enerjinin hiçbir zaman sizi bırakmadığı bir ay geçirmeniz dileği ile. Hoşça kalın.